T B M M İçişleri Komisyonu Üyesi, T B M M Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Üyesi, C H P Bolu Milletvekili Tanju Özcan, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılı nedeniyle yayımladığı mesajında zaferin öneminin ve kazanımlarının gelecek nesillere aktarılması gerektiğini belirtti. C H P Bolu Milletvekili Tanju Özcan, Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümünde yayınladığı mesajında şu ifadelere yer verdi. Yakın tarihimizin en şanlı ve destansı zaferlerinden olan on sekiz Mart Çanakkale Zaferi, emperyal güçlerce vatan toprağının hiçbir şekilde işgal edilemeyeceğini tüm dünyaya göstermesi bakımından önemlidir. Çanakkale Zaferi siyasi ve askeri sonuçları ile dünya tarihine yön vermiş, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün askeri dehasının tüm dünya tarafından görülmesini sağlamıştır. Özgürlük ve bağımsızlık ülküsü, vatan sevgisi için her neferin birlik ve beraberlik içinde yazdığı bir destandır Çanakkale Zaferi. yüz yıl önce Çanakkale geçilmez nidaları ile kazanılan zaferin önemini ve kazanımların gelecek nesillere aktarılması dileğiyle başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere vatan savunmasında canlarını hiçe sayan tüm kahramanlarımızı şükran, özlem ve minnetle anıyorum.